Herkese yeniden merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Evet, bugün yine size harika bir model anlatacağım. Kedi tırmığı, kedi cırmığı dedikleri bu güzel modelimiz. İnşallah anlatacağım bu model. Evet, güzel bir çalışma yapacağım arkadaşlar. Bu çalışmayı ön çalışma olarak modelimizi tam olarak anlayabilmeniz için paylaşıyorum. Evet, modelime geçmeden önce bir hatırlatma yapmak istiyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olup beğeni ve yorum atarsanız çok sevinirim. Bu tarz videolarım devamı için çok önemli arkadaşlar. Kanalıma ücretler kesinlikle ücretsizdir, abonelikler. Evet, dediğim gibi hemen modelime başlamak istiyorum. Modelimiz 13 ilmekten oluşuyor. Bu araya kullandığınız ilmeği siz kendiniz belirleyebilirsiniz. Evet, ben 3 tane ilmek bıraktım araya. Şu şekilde gösterelim. Arkada ters olarak örülüyor. Önde tamamen düz, modelimiz ön yüzden kuruluyor. Arada istediğiniz modeli götürebilirsiniz. Ben sadece 3 tane haroşa götürdüm. Ters ilmek götürdüm. Bunu orta kalınlıkta 3 numara bir şişle çalıştım. 3 numara bir şiş. Şimdi kullanacağım ip yine 3 orta kalınlıkta bir bebe yünü. Yalnız bu 3,5 numara şiş, biraz daha kalın. Evet, hemen modelimi anlatmak istiyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Bir tane kenar ilmeğimiz var. Tek bir tane anlatacağım arkadaşlar. Şu bir modeli anlatacağım. Zaten birbirinin tekrarı. 1, 2, 3 tane burada ters ilmek ördük. 1, 2, 3, 4 tane ilmeğimizi arkadan girip şu şekilde Bu 4 ilmeği birlikte topluyorum. Dördünü birlikte topladım. Bir artış yapıyorum, bir düz örüyorum. Bir artış yapıyorum, bir düz örüyorum. Bir artış yaptım, bir düz ilmek ördüm. Bir artış yaptım, tekrar bir düz ilmek ördüm. Hemen sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Başına doladım. 6 tane artış yaptım. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 tane artma yaptık. Tekrar 1, 2, 3, 4. 4 tane ilmeği birlikte kesiyorum. Peki düz ilmeklerimiz kaç tane oldu? Hemen onu da sayalım. Artışla başladık, artışla bitirdik. Hem sağdan artış yaptık, hem soldan artış yaptık. Arada 1, 2, 3, 4, 5 tane düz ilmeğimiz var. 5 tane düz ilmek örüyoruz, 6 tane artış yapıyoruz. 4 ilmeği birlikte kestim. 1, 2, 3 ters ördüm, bir kenar ilmeğim ve dönüyorum. Kenar ilmeğimi ördüm. 1, 2, 3. 3 tane düz ilmek ördüm. Modelimiz arkada tamamen ters olarak örülüyor. Ben bu modeli anlatmak için 20 tane ilmek attım. 20-21 tane ilmek attım arkadaşlar. Evet. Şimdi bu 3 ilmeği 1, 2, 3. Bu 3 ilmeği arkada düz olarak örüyoruz. 1, 2, 3. Kenar ilmeğimiz ve dönüyorum. Bu sıra kenarda 3 tane ters ilmeğimiz var. Diğer ilmeğimizin tamamını düz olarak örüyorum. Herhangi bir işlem yapmıyoruz bu sıra. Çok basit, çok kolay bir model. Kedi tırmığı dediğimiz harika bir model. Ben severek çalışıyorum. Örgüye de çok yakışıyor. Her renge gidebilecek ender modellerden bir tanesi.
Evet, arkada bu ilmeklerimizi düz olarak ördük. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13. Ana modelimiz 13 ilmekten oluşuyor. Evet. 3 sırayı tamam ettik. Hemen şuradan göstereyim. Bakın 1 2 3. 3 sıra önden düz, arkadan ters olarak ördük. 3 sırada bir model kuracağız. Modelimiz 3 sırada bir kuruluyor. Tekrar kenar ilmeğimizden sonra 1 2 3. 3 tane ters ilmek. Yine aynı şekilde 1 2 3 4. Bu 4 ilmeği arkadan bu şekilde girip evet topluyorum. Dördünü birlikte topluyorum. Bir doladım, bir düz ördüm, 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 bir doladım, bir düz ördüm. Tekrar doluyorum. Bakıyorum burada 1 2 3 4 tane ilmeğimiz kalmış. 1 2 3 ve 4. Bu 4 ilmeği birlikte topluyorum. Ve kenardaki 1 2 3 4. Modelimiz sadece bu kadar arkadaşlar. Arkada ise herhangi bir işlem yapmıyoruz. Bu kenarlardaki tersleri arkadan düz örüyoruz. 3 sırada bir, bu sıramız 1, 3 sırada bir modelimizi kuruyoruz. Ben bundan sonra elimde örmüş olduğum pançomuzu bu modelle çalışacağım için Bir tane kenar ilmeğimiz. Evet, bu sıradan sonra iki defa gösterdim çünkü bu sırayı düz olarak örüyoruz. Tekrar etmeme gerek yok diye düşünüyorum arkadaşlar. Evet. Bu şekilde sıramızı tamamlıyoruz. İkinci sıramız oldu. Arkadan örüyoruz bir sıra daha. Üçüncü sıramız oluyor. Bununla birlikte 3 sıra oldu. Kenar terslerimiz. Evet, tekrar göstermek istiyorum. Bakın tam net belirlendi. 1 2 3 1 2 3. 3 sıra ördükten sonra modelimizi kuracağız. Evet, iki defa göstermiştim modeli. Tekrar göstermeme gerek yok. Arkadaşlar, kanalıma abone değilseniz abone olup beğeni ve yorum atarsanız çok sevinirim. Örecek olan arkadaşlara şimdiden kolay gelsin diyorum. Allah'a emanet olun. Hayırlı günler diliyorum.